Makedonya'dan Samsun'a geldi. Doktor öğretim üyesi Muzaffer Ala obezite ameliyatı oldu ve inanmayacaksınız yüz on sekiz kilodan yetmiş sekiz kiloya düştü. İşte biz şimdi onun hikayesini kendisinden dinleyeceğiz. Türkçe bilmediği için kızı Bilerina bize Türkçe tercümanlık yapacak. Ee, hoş geldiniz öncelikle Samsun'a.
Hoş bulduk, merhaba, nasılsınız?
Teşekkür ederim, iyiyiz. Ee, annenizin hikayesini merak ediyoruz. Nasıl bir serüven yaşadı Makedonya'dan Samsun'a bir yolculuk?
Tabii çok duygusal bir hikayesi olduğu için kendisi anlatsın. Tregoj historinë tënde në lidhje me humbjen e peshës gjatë gjithë kësaj periudhe.
Mirëdita, quhem Fatima Azemi, jam nga Makedonia. Desha të tregoj historinë e jetës sime. Më parë kam peshuar njëqind e shtatëmbëdhjetë kilogram, për një kohë të shkurtër afër një viti, tash peshoj uh, shtatëdhjetë e tetë kilogram më pak. Për suksesin tim u përkujdes për operacionin tim doktor Muzafer All. Edhe pse më parë kum pas shumë probleme ndaj jetës, kum pas dhimbje, kum pas dhimbje të këmbëve, që tash jam krejtësisht tjetër njeri.
Merhaba, benim adım Fatima Azemi, kırk üç yaşındayım, Makedonya'dan geliyorum. yüz on sekiz kilodan yetmiş sekize düştüm. Ee, şu an kendimi çok rahat, çok sağlıklı hissediyorum. Tabii önceden ayaklarım çok ağrıyordu, yürüyemiyordum. Ee, en büyük problemim tabii e, giyinmek. İstediğim şeyleri giyinemiyordum. Artık çok rahat e, istediğim şeyleri giyiniyorum, istediğim yerlere yürüyerek gidebiliyorum ve kendimi çok sağlıklı hissediyorum.
Nasıl bir hayatı vardı? E, çevresinde nasıl bir baskı görüyordu sağlık dışında?
Mm-hmm. Um, çfarë pune punoni ju në Maqedoni dhe si e keni pas jetën më herët, uh, jashtë asaj shëndetësore?
Për vetveten unë kam lulishte, punoj si lulishte në Maqedoni, e kum pas jetën pak më të vështirë, se jam ka me, me peshë goxha të madhe, tash edhe persona çka vinë në dyqan, çka blejnë, nuk mund me besu që jam une kundra peshës tash çka e kam. Nuk mund të besojnë çka jam une.
Benim Makedonya'da çiçekçi dükkanım var. Ee, daha önceden ayakta çok duramıyordum. Tabii e, çok kiloluydum ve ayakta çok duramıyordum. Çok çabuk yoruluyordum. Ve e, bir süre sonra, mesela bir yıl sonra, ameliyat olduktan bir yıl sonra gelen herkes bana o sen misin diye karşılıyorlardı. Çünkü çok büyük bir değişim oldu gerçekten.
Daha böyle genç, daha dinamik, daha anne kız gibi değil de arkadaş gibi görünüyorsunuz. Mesela sen nasıl hissediyorsun bu durumda anneni bu halde görünce?
Tabii. Ben annem, e, annemin adına gerçekten çok mutluyum. Annemi böyle o kadar rahat, o kadar sağlıklı görünce ben de kendimi çok iyi hissediyorum. Tabii arkadaşlarım da şey diyor bana, annen çok genç ve arkadaş gibi gözüküyorsunuz diyor. Ama ben onun adına çok mutluyum ve e, Doktor Muzaffer Al'a çok teşekkür ediyorum. Sayesinde annem istediği kilolara, istediği hayata vardı çok şükür.
Peki annen seninle anne kız ilişkisini nasıl değerlendiriyor?
Ti si e vlerëson gjendjen tënde si nënë e bijë, a e ndjen veten më të re?
Po normal, normal shumë ma të re e ni veten, edhe nga pamja, edhe nga kilogramat, edhe nga krejt. Edhe falenderoj shumë doktor Muzafer All për këtë punë ndryshim, për këtë punë suksesshme që e ka bon ndaj meje, edhe ju preferoj krejt ato që kanë mundësi me ardhë, pse mos me bo këtë operacion suksesshëm.
Anne kız olarak tabii herkes, hiç kimse anne kız olduğumuzu hiç kimse inanmıyor. Ee, ve tabii ki de e, bu sorunu olan herkese tavsiye ediyorum, gitsinler. Ee, rahat ve sağlıklı bir hayata kavuşsunlar. Çünkü ben de artık çok rahat bir hayata kavuştum, çok sağlıklı bir hayata kavuştum ve buna çok e, memnunum, çok e, mutluyum.
Peki son olarak şunu sormak istiyorum. Şimdi başka bir ülkeden Türkiye'ye geliyorsunuz, Samsun'u seçiyorsunuz, Samsun'a geliyorsunuz. Ee, buna nasıl cesaret edebildiniz? Hiç korktunuz mu? Muzaffer Al'ı nasıl buldunuz? Nasıl onunla iletişime geçebildiniz?
Qysh ke ra në kontakt me mjekun Muzafer All dhe a ka qenë e vështirë për me marrë këtë vendim me ardhë deri këtu?
Me doktor Muzafer All kum pas kontakt se edhe burri jem u ka operu për smundjen e sheqerit, ka pas shumë sukses edhe është shumë mirë, edhe prej atëherë që ka operu burri jem për smundjen e sheqerit, edhe unë që të e kum vendos që me ardhë pse është shumë shumë punë e suksesshme. Edhe as pak nuk është e vështirë me ardhë këtu me në Samsun edhe me pas kontakt me ta, se ka sukses.
Benim babam da ameliyat olmuştu e, şeker hastalığından ve şimdi çok iyi durumda. Kendisi de bir yıl önce ameliyat oldu. Biz ilk defa babamla e, tek başımıza gelmiştik Samsun'a ve herkes ne büyük cesaret diye karşılıyorlardı. Ama tabii e, iş hastalıkta olduğunda, sağlıklı bir hayatta kavuşman olduğunda insan çok düşünemiyor ama biz çok şükür çok e, iyi bir doktor bulduk ve kendimizi bütün, bunun için çok mutlu hissediyoruz. E, bu sorunlar sorunları yaşayan herkese çok tavsiye ediyorum. E, kendisini çok rahat hissedebileceği ve çok sağlıklı bir hayat e, yaşamak isteyeceği herkese tavsiye ederim tabii ki de. Annem gibi ve babam gibi.
Ee, Samsun'a çok da yabancı değilmişsiniz ama Samsun'u nasıl buldunuz? Ee, nasıl vakit geçirdiniz burada?
A ju pëlqen Samsuni edhe pse se keni përjetu një kohë gjatë këtu, ama çfarë kohe keni përjetu edhe qysh ju ka dok?
Samsuni si vend ishte tepër i mirë, tepër tepër i mirë, po personalisht e përshëndes zonjën Beyhan, edhe komplet stafin e spitalit, na kanë prit mirë jashta, jashta shumë mirë, edhe jo me u ndi si në spital, po po ndihemi si në shtëpinë tonë, edhe tepër na kanë prit me fjalë të mira, me respekt, me nuk ka fjalë shkurt. Tepër, tepër mirë, faleminderit.
Samsun'u çok beğendik. Çok iyi bir yer. Buradaki insanlar da çok iyi. Özellikle e, Doktor Bey'in e, asistanına Beyhan Hanım'a çok büyük bir teşekkür gönderiyoruz bundan. Kendisine çok teşekkür ediyoruz. Çünkü kendisi e, baştan beri bize, bizimle çok ilgilendi ve bütün ekibi, hastane ekibimize çok teşekkür ediyorum. Onlar da bizimle çok iyi ilgilendi. Bizi ev gibi hissettirdiler. Burası çok iyi. Herkese çok tavsiye ediyorum.
Hocam, Makedonya'dan hastanız geldi. Obezite ameliyatı oldu ve otuz sekiz kilo verdi. Hem hastanız hakkında hem de obezite cerrahi hakkında bilgi verir misiniz?
E, hastamız Fatima Hanım Makedonya'da yaşıyor. Aşırı kilolarıyla ilgili problemleri vardı. Yaklaşık on ay evvel kendisine laparoskopik yani kapalı yöntemle bariyatrik cerrahi yani obezite ameliyatı uyguladık. Geçen on aylık süre içerisinde yaklaşık otuz sekiz kilo verdi. on ay sonra da burada kliniğimizde kontrollerini gerçekleştirdik. Aşırı kilolar önemli bir sağlık problemi oluşturuyor. Özellikle kilolarımıza bağlı olarak hem kalp hastalığı riski, hem kanser riski, hem şeker hastalığı riski artmakta, hem de günlük hayatımızda birçok pratikte yapabileceğimiz işleri yapamaz duruma geliyoruz. O yüzden aşırı kilolar yani obezite ciddi ve önemli bir sağlık problemidir ve tedavi edilmelidir. Bu amaçla tabii öncelikle yapılması gereken hastanın dengeli beslenmesi, düzenli egzersiz yapması ve normal yollarla öncelikli olarak kilo vermeye çalışması. Bunu başaramayan hasta gruplarında obezite cerrahisi hala da en etkin ve güvenilir yöntemlerdir. Ee, obezite ameliyatları için dünyanın pek çok ülkesinden hastalarımız kliniğimize gelmekte. Ameliyat ettiğimiz hastalar ortalama üç gün hastanemizde kalması gerekiyor. Ameliyattan sonra normal hayatlarına bir hafta içerisinde dönebiliyorlar. Beslenmelerini ameliyattan sonra beslenme uzmanlarımız takip ediyor ve hastaların daha sonra da kontrollerine devam ediyoruz. Tüm ameliyat yöntemleri laparoskopik yani milimetrik küçük deliklerden girerek gerçekleştiriyoruz. Kapalı yöntemle gerçekleştiriyoruz. Bu da hastanın ameliyattan sonra daha az ağrı duymasını sağlıyor ve normal hayatına daha erken dönmesini sağlıyor. E, obezite hastaları endişelenmesin. Biz onların her zaman yanındayız. Onların sağlığına kavuşması için her zaman onların destekçisiyiz.